Arkadaşlar, bugün sizlerle PvP savaşları oynayacağız. Yanımda Berkay var.
Selam.
Çekiyor mu lan acaba? Hı. Of, yine uyarı geldi lan. CPU sıcaklığı çok yüksek. Lütfen kullanılmayan uygulamaları kapatın ve bilgisayarınızı kapatın. Dur, şunu kullanmıyorum, kapatalım. Bunu da kapat. Sonra bunu da kapatalım. Sonra şunu da kapatalım. Tamam. Tamam yok. Hadi gel.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Ben videoyu başlattım. Söndür artık.
Lan video başladı mı?
Evet.
Ben videoyu kapattın zannettim. Ya of. Bekle. Time sesi. Ay gelsene şu bug'ı gösterelim size. Şu bir hile değildir. Bir bug'tır. Yapıyorum. Bak şimdi bana.
Lan böyle nasıl koşuyorsun ya?
Gözüyor musun?
Ben koşamıyorum.
<laughs> Dandik ezik. Bak. Çite sağ tıklıyorsun. Bayağı bir basılı tutuyorsun. Sonra böyle koşuyorsun. Bak bir daha sağa tıklamayacaksın. Bir tek buraya sağa tıkla sonra bırak. Yürü sonra. Olmuyor sende. Hadi. Time, time. Game mode 0. Game mode 0 MC. Hadi geç yerine, ben geçiyorum yerime.
Aa, kafamı kesiyorum.
Aferin. Hadi.
Sırf ok yapak.
Hayır. Hepsi var.
Ya sırf ok yapalım.
Yarısını ok yaparız. Hadi. 3.
Hayır, şimdi sırf ok, hadi başla.
Oğlum yenileceğim bak şimdi. Ağlama. Oğlum Katniss yapmaktan bıktım.
İyi hadi sırf ok olmasın.
Hepsi var hadi gel. Ya abi yapma onları. Ateş tahta yanacak.
Ben burada engelliyorum. Aa. <laughs>
Ya abi yapma diyorum, anlamıyor musun?
Tamam.
Bana Jeeple yedirttim.
Oha, senin kaç golden apple'ın var?
Bir tane.
Oha, demin yedin mi?
Hayır. Sen yedin.
Neden? <clears throat> Neden mavi mavi şeyler çıkıyor?
Particle. Oğlum Katniss yapacağım ya.
Hayır, yapamayacağım, ben atlayacağım çünkü.
Hadi atla lan. Atla, Katniss yapacağım.
Atlamayacağım.
Atla hadi. Çünkü Katniss yiyeceğim. Kenes.
Hayır.
Oğlum yanarak öleceğim yemin ederim. Dur mouse.
Aa, ölmedim.
Kaç, yarım kalp kesin. Katniss.
<laughs> Yapamadım.
Hadi. 3, 2, go. Bak yapıp da geleceğim bak yanına. Bak yapıp da geliyorum.
Oha. Pek.
<laughs> Seni de.
Zaten
Oğlum videosu var bunun. Videosu var nasıl yapıldığını.
Zaten makro şeyi de almış.
Almadım, alacağım.
Klavye almışsın ya.
Ha almadım.
Makro klavyem dedim.
Yani o anlamda değil. Onu şey oyunun kontrol ayarında yaptım.
Geliyor. Ah!
<laughs>
<laughs>
Sırf kılıç.
İntihar. Videonun adını intihar. Bekle bir dakika, bir dakika. Bir önümde dursana bir dakika. Ya bir dur. Böyle öleceğim mi?
Yapacağım değil mi?
Bakacağım, bekle. Bak sadece böyle, sadece çok bir saniye falan tıklıyorum. Acaba öleceğim mi? Dur, hareket etme. Okum bitti ya.
Oğlum, vereyim vereyim, al al. Al veriyorum.
Sen game mode'da mısın?
Hayır, ben fazladan almıştım. Kayra bana mesaj atıyor.
Ölmüyorum lan. Yalnız görsen şu an her yerime ok saplanmış. Videonun adını Katnissçılık koyacağım.
<laughs>
<laughs>
Niye ölmüyorum acaba?
Game mode'dasın değil mi?
Hayır.
Ha, golden şey yedin değil mi?
Hayır.
Ne yaptın?
<laughs>
Ya biliyorum uçuyorsun.
Hayır, uçmuyorum.
Ha, neden ölmüyorsun?
Aklını çalıştır.
Elma yedin.
Hayır, onun etkisi geçti.
Ne yaptın?
O setim kırılacak lan.
Ne yaptın lan?
H ile başlıyor. H ile başlıyor.
Ne? Neyle başlıyor?
Oğlum hala anlamadın mı?
Tek mi?
Hala anlamadım. Oğlum cam basıyorum cam kendime.
Ha. Abi çok komik gözüküyor ha. <laughs> Bekle bir dur etrafı. Kendine bir baksana.
Gördüm. GG.
Şimdi sen bana yap öyle. Dur kenara geçeceğim.
Sen de cam basıyorsun. Çakal.
Dur. Nasıl görüneceğim ona bakacağım. Daha basmadım. Oha! Oha! Lan dur, oyun kapandı. Sayılmaz.
Sana son kez vuracağım. Öleceğim. Dur Katniss yapayım bari. 360 derece Katniss. 360 derece.
O ne demek lan?
360 derece dönerek Katniss yapacağım.
Vaa! Vaa! What the? Katniss çabuk. Cat.
Oğlum gel lan buraya.
Ben de Minecraft Hunger Games grubunun sahibiyim. GG.
Ben de admin. 2, 3, 3 admin var lan, değil mi? Ha, Katniss. <laughs> Ben cam bastım ha. Normalde ben ölmüştüm.
Oyun yenilenmiyor, oh my god.
Ben normalde ölmüştüm. Full cam bastım.
Alp, sen şu anda görüntülü konuşma kısmını açınca gözüküyor muyuz?
Ne? Evet. Sen gözüküyorsun.
<laughs> Hadi gel. Aa, parkurda doğdum yine. Gel parkurda da çekek. Videonun adı PvP artı
Parkur.
Gereksiz map. Hayır. Bizim gereksiz map var yani.
Ha aynen. Gereksiz. Çok gereksiz. Yakan mı buraya? <laughs> Aa, checkpoint açık kalmış.
Bir dakika, clear. Kapatsana. Çık. Bizim yaptığımız map.
Ya ben bu parkur kısmını hiç sevmiyorum.
Çünkü noobsun.
Ha, çok yapamam.
Hadi gel. Gel yanıma. Gel gel yanıma.
Tamam, yavaş yavaş ineceğim.
Hadi. Al hadi al.
Oha!
Al hadi al, checkpoint açtım.
Kapatacaksın değil mi?
Hayır.
Tam oradayken kapatacağım biliyorum.
Hayır, kapatmayacağım.
Aa,
Oh. <laughs> Ballı ya.
açık kalsın.
Kapalı kalsın.
Açık.
Hayır.
Ya bir açık kalsın, düşersek yaparız.
Ya sen ne açık kalsın? Ya oğlum aç şunu.
Açtım.
Alp sen checkpointleri kullan, ben kullanmayayım.
Tamam. <laughs>
Ben yapıyorum.
Ben yapamıyorum. Hadi hadi.
Senden önce geleceğim. Senden önce geldim.
Ah.
Super fucking crazy rock.
Aha, nefesim bitecek. Lan.
No, no, no,
Ah, oha. Tam patlamasıyla çıkmam bir oldu lan.
no, Allah! No, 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 no.
Neredesin? Hı.
Tarihi bu araya. Sonra da böyle ya.
Ya biraz hızlanalım hadi. Çok uzamasın. Aha yaptım. TP at.
Evladım.
TP at bana. Lan ya yapma ya. Bana ne, ben oraya çıkarım game mode'da.
Çık. Bakıyorum. O çitte gelmezsen.
Ya.
Oğlum ben bu kadar noob bir insan tanımam. Bir kere hadi checkpoint'ten faydalanın.
Bir kere.
Bir kere.
Ah. Ya yapma ya. Kapatacak mı? Ya bu mouse yine tutukluk yaptı. Mouse'a vurunca geçiyor.
Ay. Ben öğrettim onu da.
Evet. Ama geçiyor.
Hadi Alp. Alp hadi.
Ya dur, mouse düzelsin yoksa yapamam. Sen devam et. Heh, tamam düzeldi.
Hayır. Alp beni geçecek mi yoksa?
Ne?
Yok bir şey.
Ya ben daha oraya atlıyorum.
Çünkü noobsun.
Hayır, noob denmez. Parkur özür.
Bence bizim kanalımızın adı, bence kanalımızın adı Noob Çocuklar olmalıydı. Oha bak buldum.
Biz yeni kanal mı açacağız ki?
Bilmem Allah'ım. Sen bilirsin.
Ben açmam. Ya. Ya game mode'la çıkak şuradan.
Hayır.
Ya çok sıkıldım ya.
Tamam sen çık.
Tamam ben çıkacağım. Ben en azından şuraya geleceğim.
Oha! Hayır abi, o merdivenlerden tırmanacağım.
Çık. İyi merdiven altına.
Burası, buraya kadar çıkabilirsin. Burayı yapacaksın abi.
<laughs> Yok. En zor yeri. Buraya kadar mı çıkabilirim? Baştan söyleseydin.
<laughs>
Ne yaptın?
Yanına geldim.
Ya yapma.
TP atacağım dur.
TP at. TP atacaktın.
Seni bir yumruk bekliyor.
Tamam.
Hadi.
Buradan şuraya mı atlayacağım?
Evet, ilk şuraya atlayacağım, sonra buraya, sonra buraya.
Aa, görmedim lan orayı.
Ne yapıyorsun?
Görmedim. <laughs>
Ya ben de düştüm abi.
Parkurda doğduk.
<coughs>
Parkurda doğduk. TP atsam ay parkur diyorum şeyde. Arenada.
PvP Arena.
TP. Aa pardon lan.
Ulan
Etrafıma vuruyordum, birden önüme geçtim. Şuraya kadar çıkma var mı? Ha?
orası değil, şuraya kadar gelebilirsin. Şuraya kadar gelebilirsin.
Gelirim o zaman.
Alırım bir daha diyorsun. Ya yarım kalp. Ah, en sondayım. Yaptım.
TP atsana.
No.
Ha?
No. Game Mode'la buraya kadar gel.
Ya.
Dur ben seni çek.
Nereye? Nereye kadar?
Dur bekle, havuza atladım. Game Mode'la şuraya kadar gel. Hadi bu da sana gel. Ben çekeceğim seni.
Tamam. Bu kadar özürlü değiliz. Bunu yaparız.
Yapamazsan yuh, yapamazsan yuh. Vay vay.
Birinci bölüm bitmiştir.
Gel hadi. Labirent.
En sevdiğim.
Aynen hemen bitiyor. Ezberledik artık oğlum nerede?
Çünkü biz yaptık.
Aynen. Helal lan. Labirenti de bitirdim, ikinci bölüm. Neredesin? Arkamda mısın?
Dursana bir. Yanına geleceğim.
Hayır ya.
Dur.
Hayır, TP. <laughs> Bitirdim, kazandım. Gel. Ne? Ya TP atmayalım. Minecraft hangi yılda?
Dur bekle bekle bir. Minecraft hangi yılda kuruldu? Alp bunu bilmiyor, benden öğrendi.
Evet.
Bekle bir yanlışı gösterelim. Yanlışa girince ne oluyor?
Dışarı atıyor işte.
Aynen. Ben bastım ama sen gittin.
<laughs>
Yanıma gelsene bir, yanıma gel. Bak şimdi. Beni attı.
Tamam. Minecraft'ın ilk adı Kiv Game.
Minecraft'ın ilk adı Cave Game. Benden öğrendi.
Aynen. Hepsini ondan öğrendim.
MCS'deki en iyi PvP'ci Gravy 4D.
Ama bunu hariç bunu biliyorum. Minecraft bekle lan.
Ama bana göre Huawei ama Gravy 4D birinci olduğu için öyle yaptık.
Bekle lan hepsini.
Minecraft'ı kim kurdu? Marcus Persson Notch ve Map
Bekle, ben bir yanlış yapacağım, okuyarak yapacağım. Ondan. Şimdi Minecraft hangi yılda kuruldu?
Ben de geliyorum. 2009.
2009.
Sıra sıra. Mike, dur sen yap bunu da. Sonra ben
Minecraft'ın ilk adı Kiv Game.
Ben de.
Ah! Yanlışlıkla yanlış yere bastım.
Şimdi MCSG'deki en iyi PvP'ci Huawei bana göre ama Gravy 4D birinci olduğu için.
Hı.
Minecraft'ı kim kurdu? Jet mi Marcus?
Marcus Persson. Marcus Persson. Map bitmiştir işte. YouTube AA oyunda.
O, yanına 10 saniyede geleceğim.
Map bitmiştir.
Yanına bir
Yapanlar Berkay Nurel, Alpinago. Skype Berkay Nurel, Skype Alpinago.
Alp,
Ha.
Alp, yanına 2 saniyede geleyim mi?
Gel yanıma.
1, 2.
Hadi yanıma gel şimdi. Hadi çıldırak.
Dur müzik açacağım. Müzik açacağım. Dur. Bekle müzik açıyorum.
Müzik aç.
Bekle. İnternetim kasmazsa.
Kanka etrafımda dönsene. Çok şekil oluyor. Bak sen böyle çıldıracağım, ben de etrafında döneceğim.
Müzik geliyor mu?
Geliyor. Hadi bitirek şimdi, yanıma gel.
Dur bekle.
Gel yanıma.
Bekle.
Bu ne lan? Hadi. İzlediğiniz için <laughs>
<laughs> Nane.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm de burada bitti. Abone olmayı unutmayın.